Sevgili izleyenlerimiz, sektörün nabzını sizler için tutmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Edirne'den sesleniyoruz. AKGÜNLER Süt Ürünlerinin konuğuyuz. Yanımızda firmamızın sahibi Fatih Akgün Beyefendi bulunuyor. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Sonrasında işletmesiyle ilgili detayları öğreneceğiz. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun siz.
Bizler de çok iyi, teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Fatih Akgün, Edirne AKGÜNLER Süt Ürünleri firmasının firma sahibiyim. Kendim gıda mühendisiyim, 25 yaşındayım. Bu işi oğlumdan beri yapmaktayım.
Hı hı. Peki firmanızın kuruluş ve gelişim sürecinden bahsedecek olursak hikayeniz tam olarak nerede başladı? Üçüncü kuşak olduğunuzu söylemiştiniz.
Tabii. Bizim hikayemiz daha 3. kuşak öncesinden başlıyor. Dedemiz bu işi başlatıyor, babamlar ilerletiyor. Biz bir adım ilerletiyoruz.
Hı hı. Ne kadar süredir bu sektördesiniz peki?
Yani yaklaşık 1940 senesinden beri küçük çaplı başlamışız.
Hı hı. Oldukça uzun bir süredir bu sektördesiniz.
Evet.
Peki burada tam olarak müşterilerinize sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Bizim hizmetlerimiz içinde Edirne klasik beyaz peyniri, eski kaşar, Trakya kaşarı, taze kaşar, çeşitli peyniri, tereyağımız.
Hı hı. Hı hı. Ya süt ve süt ürünlerine dair her türlü ürünü buradan temin edebiliyoruz.
Tabii.
Peki hangi bölgelere hizmet veriyorsunuz? Bu ürünleri hangi bölgelerde görebiliyoruz?
Trakya içinde, İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da birçok noktada bizi bulabilirsiniz.
Hı hı. Fatih Bey, oldukça büyük bir üretim alanına sahipsiniz. Biraz da fiziksel ve teknolojik altyapınızdan bahsetmek istiyoruz.
Tabii ki. İşletmemizi 2015 senesinde 2000 metrekare alan, kapalı alan kurduk. Şu anda iki tane tesisleri üretim yapmaktayız.
Hı hı.
Biri beyaz peynir üretimi için, biri de eski kaşar üretimi için.
Hı hı. Kaç metrekarelik bir alanda peki bu hizmeti sunuyorsunuz?
2000 metrekare kapalı alanda şu an işletiyoruz.
Hı hı. Peki günlük üretim kapasiteniz nedir tesisinizde?
İşletmemize günlük 25 ton süt gelir. Bu süt civar köylerden toplanarak işletmemize bazı kalite testlerinden geçer. Örneğin antibiyotik testi, yağ testi, kuru madde testi yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Öyle işletmeye alınır.
Hı hı. Peki bugüne kadar tüketiciler sizi neden tercih etti ve bundan sonraki süreçte neden tercih etmeli?
Bizim her zaman sloganımız yöresel ve geleneksel olmuştur. Biz ürünlerimizi hiçbir katkı maddesi koymadan tamamen doğal yollarla, babamızdan kalan yöntemlerle işleyerek tüketiciye en uygun kaliteyi en uygun fiyata sunuyoruz.
Peki Fatih Bey, biraz da üretim aşamanızdan bahsetmek istiyoruz. Ham madde buraya girdikten sonra hangi işlemlerden geçiyor?
Öncelikle ham madde kabul testlerimiz yapılır. Ondan sonra süt temizleme açısından geçilerek filtre edilir.
Daha sonrasında peynire ve kaşar üretimine uygun olan ısıl işleme tabi tutularak süt pastörize edilir.
Hı hı. Güvenli bir şekilde tüm bu işlemleri burada yapabiliyoruz.
Tabii ki. Ayrıca süt pastörize edilerek ısıl işleme tabi tutulur. Ayrıca personellerimiz tamamen kişisel hijyen kurallarına uygun şekilde bone, galoş, maske takarak çalışıyorlar.
Hı hı. Tüm sağlık kontrolleri de yapılıyor zaten düzenli aralıklarla.
Tabii.
Hı hı. Fatih Bey, AKGÜNLER Süt Ürünleri olarak gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Türkiye içinde daha fazla pazarlara girmek, İstanbul'da dışında açılarak İç Anadolu'ya, Ege'ye, daha ileride hedefimiz Avrupa pazarına açılmak istiyoruz.
Hı hı. Son olarak izleyenlerimize ve müşterilerinize neler söylemek istersiniz Fatih Bey?
Öncelikle bizi tercih eden herkese teşekkür ederiz. 1940'tan günümüze bizim her gün değişen kalite standartlarına ayak uydurarak aynı doğallıkta, aynı lezzette her gün bir adım daha ileriye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet efendim, bugün sizlere Edirne'den AKGÜNLER Süt Ürünlerinden seslendik. Fatih Bey'e sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada röportajımız sona erdi ama şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.